Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasün Nebiyyin kitabımızda buraya gelmiştik. Ni'metullahi ala Süleymane. Allah'ın Hazreti Süleyman üzerine nimeti. Yani Allahu Teala'nın Hazreti Süleyman'a vermiş olduğu nimet. Ondan bahsedeceğiz. Allahu Teala Hazreti Süleyman'a rüzgarı hizmetkar etmişti. Yani rüzgarlar onu mesela bir mekandan bir mekana çok kısa bir süre içerisinde götürüyorlardı rüzgarlar. Ondan sonra e, şeytanlardan, cinlerden böyle en güçlü olanları, en becerikli olanları onun hizmetine vermişti. Onlar da e, Hazreti Süleyman'ın hizmetindeydiler. Böyle büyük binaları kısa sürede, büyük inşaatları kısa sürede yapıyorlardı. Yani Allahu Teala Hazreti Süleyman'a işte böyle e, nimetler bahşetmişti. Ona kuş e, dili e, vermişti, nasip etmişti. Yani kuşlar dilinden anlıyordu Hazreti Süleyman. Ondan bahsedeceğiz inşallah. فَأَمَّا Süleymanu, Hazreti Süleyman'a gelince, Hazreti Süleyman ise fakat sahharallahu lehu riyaha. Fakat muhakkak ki sahhara yani musahhar etmiş, Allahu Teala musahhar etmiş, yani boyun eğdirmiş. Lehu Hazreti Süleyman için boyun eğdirmiş, er-riyaha rüzgarlara boyun eğdirmiş. Yani Allahu Teala rüzgarları Hazreti Süleyman'ın emrine amade etmiş anlamında. Tecri bi emrihi, tecri o rüzgarlar tecri esiyorlar, bi emrihi Hazreti Süleyman'ın emriyle esiyorlar. Ve tahmiluhu Hazreti Süleyman'ı taşıyorlar. Min mekanin ile mekanin, bir mekandan başka bir mekana, bir yerden başka bir yere onu taşıyorlardı.
Feyasilu ileyhi, feyasilu Hazreti Süleyman ulaşıyordu. İleyhi o gideceği, gideceği mekana, gideceği yere ulaşıyordu. Fi akrabi vaktin, en yakın bir vakitte ve esra'i zamanin ve en hızlı bir zaman içerisinde. En hızlı bir şekilde ve en yakın kısa bir süre içerisinde gideceği yere ulaşıyordu. وَسَخَّرَ لَهُ الْأَقْوِيَاءَ وَالْحَاذِقِينَ مِنَ الْجِنِّ وَالْمَارِدِينَ مِنَ الشَّيَاطِينِ. وَسَخَّرَ Allahu Teala boyun eğdirmişti. Lehu Hazreti Süleyman için, yani Hazreti Süleyman'a, Hazreti Süleyman'ın emrine amade etmişti. Ona hizmetkar etmişti. El akviyâe güçlü olanları, vel hâzikîne ve becerikli olanları, minel cinni cinlerden güçlü ve becerikli olanları Hazreti Süleyman'a hizmetkar eylemişti. Vel maridine ve e, o azılı mineşşeyatin, azılı şeytanları da Hazreti Süleyman'ın e, hizmetkarı yapmıştı Allahu Teala. Peki bu bunlar ne yapıyorlardı? Bunlar yuneffizune evamirahu, yuneffizune yerine getiriyorlardı. Evamirahu Hazreti Süleyman'ın emirlerini yerine getiriyorlardı. Ve yukemmilune ve tamamlıyorlardı meşari'ahu onun projelerini, Hazreti Süleyman'ın projelerini tamamlıyorlardı. El-umraniyete yani yapısal e, projelerini, vel binaiyete ve mimari projelerini ki onlar el-imlakiyete o çok büyük olan mimari ve kültürel yani yapısal projelerini tamamlıyorlardı. Evet. Ayet-i kerimenin de ifadesiyle veli Süleymane Hazreti işte Süleyman için e, boyun eğdirdik. Erriha rüzgarı boyun rüzgara boyun eğdirdik. Yani rüzgarı e, Süleyman'ın emrine verdik. Rüzgarı Süleyman'a hizmetkar ettik. Asifeten o kasırga gibi esen o rüzgarı onun emrine verdik. Tecri o rüzgar esiyor bi emrihi Hazreti Süleyman'ın emriyle esiyor. İlel ardilleti o yer, o yere ki barakna fiha içine bereket kattığımız yere e, o rüzgar esiyordu. Ve kunna bi kulli şeyin alimin. Bizler ve kunna bizler bi kulli şeyin her şeyi alimine biliyor idik.
Ve mineşşeyatini ve de bizler her şeyi bilicileriz, bilenleriz. Ve mineşşeyatini men yagûsûne lehu ve ya'melûne amelen dûne zâlike. Ve mineşşeyatini e, bu da atıftır e, riha üzerine. Yani Hazreti Süleyman'a e, rüzgarı hizmetkar ettik. Bir de ve mineşşeyatini bir kısım şeytanları da ona hizmetkar ettik. Men o şeytanlar ki yagûsûne dalıyorlar lehu onun için hani denize dalıyorlar. Ve ya'melûne amelen ve e, yapıyorlar yani çalışıyorlar, başka işler de yapıyorlar. Dûne zâlike bunlar dışında başka e, ameller de e, yapıyorlar yani. Ve kunna lehum hafizin ve bizler onların koruyucusuyuz. Bizler onları koruyucularız. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ. وَلِسُلَيْمَانَ yani Hazreti e, Süleyman'a biz tekrar e, hizmetkar etmişiz. Onun e, hizmetine vermişiz. Evet. E, Er-riha rüzgarı. Rüzgarı ona hizmetkar etmişiz. Guduvve guduvuha ha o rüzgarın guduvuha yani sabah gidişi şehrun bir aylık mesafe. O ve ravahuha ve e, akşam dönüşü de şehrun o da bir aylık mesafe olan rüzgarı onun emrine verdik. Yani öyle bir rüzgar normalde kervan yola çıkarsa bir ayda gideceği bir yolu sabah gidiyor. Bir ayda döneceği yolu da e, akşam dönüyor. İşte böyle bir rüzgarı sabah gidişi yani e, bir aylık mesafe olan, akşam dönüşü de bir aylık mesafe olan böyle bir rüzgarı Hazreti Süleyman'ın hizmetine verdik. Ona hizmetkar ettik bu rüzgarı. Ve eselna akıttık. Lehu Hazreti Süleyman için akıttık. Aynel kıtri. Ayn çeşme, kıtır bu erimiş bakır çeşmesini biz ona akıttık. Ve minel cinni cinlerden men ya'melu beyne yedeyh onun önünde onun huzurunda çalışanlar da vardı. Biizni Rabbihi Rablerinin izniyle Hazreti Süleyman'ın huzurunda çalışan cinler de vardı.
وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ اَمْرِنَا وَمَنْ hangi cin yezih saparsa minhum onlardan o cinlerden hangisi saparsa an emrine bizim emrimizden saparsa emrimizi yerine getirmezse nuziku onu ona tattırırdık tattırırız min azabis sa'ir o alevli ateşin azabını ona tattırırız. Ya'malûne lehu mâ yeşâ'u min mahâribe. Ya'malûne yaparlardı lehu Hazreti Süleyman için mâ yeşâ'u onun dilediği şeyleri yaparlardı. Mesela min maharibe kaleler yaparlardı ve temâthile heykeller ve cifanin leğenler kel cevabi böyle havuzlar kadar geniş olan böyle leğenler yaparlardı. Ve kudurin kazanlar, rasiyetin sabit kazanlar yaparlardı. İşte i'melu ale Davud'e şükran, i'melu yapınız yani ediniz ale Firavun ale Davud'e ey Davud'un hanedanı ediniz şükran şükrediniz. Sizlere karşı verdiğimiz bu nimetlere karşılık sizlere verdiğimiz bu nimetlere karşı şükrediniz. Ve qalilun min ibadiyeşşekur. Ve qalilun azdır min ibadiye kullarım arasında eşşekur şükredenler azdır. Evet. Fukhun dakikun ve ilmun amikun. Burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.